Darbe girişimi sadece tankların değil, umutların, güvenin ve adaletin de üstünden geçer. Her darbe bir milletin geleceğine vurulmuş karanlık bir zincirdir.
Darbe girişimleri sadece hükümetleri değil, halkın özgürce yaşama hakkını da hedef alır.
Darbeler demokrasiyi susturur, hukuku felç eder, milletin iradesini hiçe sayar.
Darbe girişimi devletin içinden çıkan bir düşmanın millete doğrulttuğu en hain silahtır.
Bir ülkenin ilerleyişini durduran en büyük engellerden biri kendi içinden doğan ihanettir.
15 Temmuz, millet iradesine vurulmak istenen zinciri kırdığı destansı bir direnişin adıdır.
Bir milletin vatanına sahip çıkışının, demokrasiye sarılışının adıydı 15 Temmuz.
15 Temmuz karanlık bir geceyi sabaha dönüştüren cesaretin tarihidir. Şehitlerimizin kanıyla yazılan bu destan her nesle onurla anlatılacaktır.
15 Temmuz'da susmadı bu milletin sesi. Eğilmedi başı. Çünkü bu topraklar bizim.
Tanklara karşı yürek, ihanete karşı millettir 15 Temmuz. Unutma, 15 Temmuz özgürlüğün dirilişidir. Demokrasi için tek yürek, vatan için sonsuz direniştir 15 Temmuz.
Aleykümselam.
Abi şimdi ismini, soy ismini, mesleğini bize söyler misin?
Ben Yunus Bingöl, Buca İnönü Mahalle Muhtarıyım.
Abi şimdi sana 15 Temmuz hakkında düşüncelerini, duygu ve düşüncelerini, neler hissettiğini, neler yaptığını soracağım. Bize bir söylersen iyi olur.
15 Temmuz bu ülkenin benim için bir kara lekesiydi. Çünkü yıllardır içimizde beslediğimiz polis, jandarma, asker kılıklı FETÖ'cülerle mücadele yılıydı benim için. Hiç unutamayacağım bir anıdır. Allah devletimize zeval vermesin. Bunu Rabbim bu millete, bu ülkeyi armağan etmiş. Allah'ın izniyle bu saatten sonra da hiçbir güçler bizi bölemez.
Evet.
Öncelikle bunu söyleyeyim. Kalkmak isteyenler de bedelini her türlü öder. Biz de Allah'ın izniyle ödetmeye hazırız zaten. Hiç sıkıntı yok o konuda.
Evet.
Çünkü bu vatan bizim. Bu topraklar bizim.
Evet, tabii.
Merhabalar, Kader Yalçın ben. Okul öncesi öğretmeniyim. İzmir Buca'da ikamet ediyorum. 15 Temmuz gecesinde ben Kocaeli Gölcük'te ailemin yanındaydım. Babam o gece sosyal medyada gezinirken birden yani önüne bir haber çıktı. Sonra televizyonu açtı. Baktık darbe girişimi oluyormuş. Bizim donanmamıza saldırıyorlardı, Gölcük donanmasına. Şok içindeydik. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Öylece birbirimize bakıyorduk. Donmuş gibiydik yani. Sonra haberleri gördük. Vatandaşlarımızın hepsi sokağa dökülmeye başladı. Yani bizim ev de böyle bir telaş içerisindeydi. Çıksak mı, çıkmasak mı, ne yapacağız? Bundan sonrası ne olacak? Eğer olumlu yani sonuçlansaydı sonumuz ne olacaktı, neler olurdu? Allah'tan olumlu sonuçlanmadı. Milletimizden çok fazla kayıp verdik. Çok fazla şehidimiz var. Evet. Allah'a şükür ki yani onların istedikleri olmadı.
Merhabalar, ismim Nazmiye Bulut, mesleğim tekstilde çalışıyorum. 15 Temmuz günü ne olduğunu soruyorsanız eğer, bugün ilk önce televizyonlardan öğrendik ve çok korktuk. Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla hepimiz sokaklara döküldük. Çoluk çocuk. Çünkü insanın vatanı yoksa hiçbir şey yoktur. Ve bu yapılan darbe girişimi millete karşı, devlete karşı değildi. Çok şükür ki atlattık. Rabbim bir daha o günleri yaşatmasın. O günleri bir daha göstermesin. Korktuk ama sabahleyin hiçbir şey olmamış gibi hayatımıza devam ettik.
Peki neler hissettiniz o gün?
O gün endişe vardı, korku vardı ama Cumhurbaşkanımızın iradesiyle her şeyi çok kolay atlattık.
Ben Züleyha Yıldız, ev hanımıyım. Sivas Yıldızeli Belcik köyündenim. Ansızdan bir eşim aradı saat 9-10.30 gibi. Ne yatıyorsun ah, ne yatıyorsun? Darbe oluyor. Ben darbenin ne olduğunu bilmiyordum. Eşim bana kızdı, kalk, kalk oğlan asker. Oğlumuz kötü durumda. <clears throat> Onun durumunu öğrenmek zorundayım. Kalktım. Çok kötüydüm. Çok çok aşırı derecede kötüydüm. Çocuğumun durumunu öğrenmekte çok zorlandım. Telefonlar kapanmış. Darbe oldu deyince her taraf birbirine girmiş. Gece 2-1'e kadar televizyon seyrettim ama bir türlü oğlumdan haber alamadım. Ondan sonra selaler okunmaya başladı. Köy yerindeydim. Pek bir yerlere bile ulaşamıyordum. Ondan sonrasını sabah öğrendim çocuğumdan. Çocuğumun durumunun iyi olduğunu öğrendim. Dünyalar benim oldu. Allah'ım bir daha yaşatmasın kurban olduğum Allah ya Rabbi.
Merhabalar.
Merhaba.
Adınız soyadınız nedir?
Abdurrahman Taşdemir.
Yaşınızı öğrenebilir miyim?
42.
Mesleğiniz nedir?
İş makinesi operatörlüğü.
15 Temmuz darbe gecesi hakkında neler konuşmak istersiniz? Neler hissettiğinizi anlatabilir misiniz?
Darbe gecesi, o gece darbe olduğunda tabii hepimiz sokağa çıktık.
İşgalcileri engellemek için. Tabii bayrak için, millet için, vatanımız için bunu yapmamız gerekiyordu zaten. Ve yaptık. Orada şehit olan şehitlerimize Allah rahmet diliyorum. Gazilerimize de şifalar diliyorum. Minnetle yad ediyoruz. O gece tabii herkes milletçe sokağa çıktık. Vatanımızı, milletimizi ve bayrağımızı korumak için bu şekilde canımızı ortaya attık.
Biz o gece çok korktuk. Savaş çıktı diye eşim de korktu, biz de korktuk. Elimizde bir şey gelemedi. Çocuklarımız küçük olduğu için bir şey yapamadık. İşte eşim konağa gitti, biz evde kaldık, dua ettik, haberler izledik. Savaş uçakları geçti, biz çok korktuk işte, sürekli haberler izledik.
Başladık. Merhabalar.
Merhaba.
İsminizi, soy isminizi, mesleğinizi öğrenebilir miyim?
Selin İlçi, 9 Eylül'de öğrenciyim.
Size bir soru soracağım 15 Temmuz hakkında. 15 Temmuz gecesi malum kötü olaylar yaşandı. Bu 15 Temmuz gecesinde siz neler düşünüyorsunuz, neler hissettiniz, neler yaptınız o gece?
Yani ülkemiz için çok kötü bir geceydi. Yani halkımızın bu geceyi çok güzel bir şekilde yönettiğini düşünüyorum. Askerimizin, halkımızın, polisimizin, vatanımızı, milletimizi hep beraber savunduğumuz için mutluyum. Bu milli beraberlik bana normal zamanlarda da huzur veriyor. Beni kendimi güvende ve rahat hissetmemi sağlıyor. Bir daha yaşanmamasını ümit ediyorum. Bu kadar.
Görüşleriniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sağ olun.